Bir Paladins oyununa daha hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, Paladins'te kuşatmaya sıraya katıl diyoruz. Oyunumuza hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hemen oyunumuza doğru geçiş yapalım. Bakalım nasıl bir takıma denk geleceğiz. Nasıl bir eşleşme gerçekleştireceğiz. Evet, maçımız hazır eşleşti. Şimdi yükleniyor diyor sol üstte. Evet, yüklendi. Hemen Victor'umuzu çektik arkadaşlar.
Victor.
Seris al. Aldı. Tyra güzel. Sky güzel. Bir de Ruam gelirse. Yeme de yanında yat. Baç geldi. Sky da olur. Full atak. Ruam. Hmm. Hmm. Seni seni seni. Güzel. Çok güzel bir takım oldu. Bak. Takımı şu an çok beğendim arkadaşlar. Karşı takımın da şimdi ne dizdiğine göre bakacağız. Karşı takımın da ne dizdiğini öğrenebilirsek eğer. Şurada üç numaralı arkadaşımızı bekliyoruz. üç numaralı arkadaşımız da karşı rakipten dizdikten sonra eşleşmemiz gerçekleşecek arkadaşlar.
You can't intimidate me.
Evet. Kinesa, Tyra, ooo. Oo, çok çekişmeli bir maç olacak. Çok çekişmeli. Roam, Seris, Victor, Buck ve Tyra ile saldıracağız. Onlar da Kinesa, Tyra, Sky, Roam ve Seris'e saldıracak arkadaşlar. Bak çok güzel bir takıma düştüm dedim ama karşı rakip bence daha iyi bir şey yaptı. Dizdi. Tabii biz birbirimizi göremiyoruz ama
The strength of the team is each member. And the strength of each member is the team.
çok iyi. O zaman iyi oynayan kazansın diyelim arkadaşlar. Şimdi karşı rakip de bize saldıran çok olacak. Şunu düzenleyelim. Evet, sığınacak limanı aldım arkadaşlar. Bir tane sığınacak limanı aldım. Direkt sal-, yani yüzde yedi azalttık bize saldırıları ama bakalım göreceğiz. Abi çok güçlüyüz. Çok güçlü oldu. Yani Victor, onlarda Victor yok. Ruam'a Ruam var. Seris'e Seris var. Tyra'ya Tyra var. Yani onlar Kinesa, Victor, Baklara Seris. Ya da tam tersi gibi bir eşleşme gerçekleşecek arkadaşlar. Onu, onun dışında iki adam dışında her şey aynı. İyi olan kazanacak. Tamam, güzel. Oy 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 oy. Evet, onlar daha iyi gibi. Onlar daha iyi gibi.
That was a close one.
Oy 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 oy. Cana bak, yüzde on.
Pick up the pace.
Ah, ortaya aldık.
Soothing.
Çok güzel. <laughs> Ya bizde. Onlar daha iyi dedim ama belli olmaz arkadaşlar. Kafa kafaya bir takım işte. Yani onu söylüyorum. Her an ne olacağı belli olmuyor.
Help the tank! Assist the tank.
Neredeler oğlum?
Güzel. Roma gitti.
Shot.
Your aggression is unwelcome.
Thanks. It's up!
Güzel, onu da aldık. Orta da bizde. Sky geldi. Sky geldi. Sky geldi. Tamam, sığınacak limanı bir kez daha alıyorum. Yaşam sökmeyi alıyorum. Bakın güzel. Eğer böyle devam edersek oyunu kazanabiliriz abi. Geldim. Tamam.
An illusion.
Gitti. Oy. Geldim.
Much better.
Öldün ama geldim.
I've got your back.
I'll remember this.
Yazık oldu.
You cannot hide. Take it. You kept me in this realm.
Öldü mü? Aa, ölmedi onlar da. Oo, tamam. Güm. Oo, tamam. Herkes öldü. Tamam. Geldim yanına doğru yetişmeye çalışıyorum. Seris tek başına saldırma, gel bana doğru.
Bring it on!
Kurtardım Seris'i.
Thanks. Heroes incoming! Great shot! Not yet.
Hayır, öldüm. Ha, çok iyi be. Güzel taşıdık orayı. Şöyle yapacağım abi. Ultiyi attır. Yaşam sök şeyi attır. Düşür yani daha doğrusu. Ee, aa, unuttum ismini. Çok heyecanlı şu an. Saldır neyse arkadaşlar, onu söylerim ben bir ara size. Şuraya alabilirsek on saniyemiz var. on saniyemiz. Of, Ruan'ımız öldü. Hayır, hayır. Tamam.
Do this!
Öldük.
Spend the credits.
Güzel, güzel saldırdık. Çok güzel saldırdık arkadaşlar. Güzel oyundu. İlk, yani ortaya alabilmek çok önemli. Çünkü son elde ortaya alan kazanma ihtimali yüksek. Güzel. Ee, bizi e, sıkıntıya sokan Sky'la Kinasa. Yani onu söyleyeyim. Ya abi yok oluyor adam. Yani ortaya bir yandan Bir gaz atıyor ve ortadan yok oluyor.
Once got a rifle for my lover.
Yani orta alana bomba attığım zaman öldü.
Best trade I ever made.
Yani Sky'ı öldürdüğüm pozisyonu gördünüz, izlediniz. O sıra yani bombayla öldü yani. Adamın canı çok azdı. Canına kadar aldım. Kendine baktı, ölüyorum. Hemen garanti alıp ortaya attı.
Not ready. I've got your back.
Tamam.
You a present.
Bak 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 bak. Ha bak gördünüz mü? Bombayla aldım yine. Ya.
Much better.
Tamam. Serisler öldü, saldırın abi. Ya ortaya alın. Sevgili arkadaşlarım, ortada durun ki ortaya alalım. Bakın. Adamlar alıyor şu an ortaya. Roam, Roam, Roam. Geldim, geldim. Geldim. Ultimle geldim. Ultimle. Adamların hepsi salacak şimdi. Dur. Geldim. Bak bak Sky'a bak bak. Bak.
Try and run.
Pick up the pace. Great shot.
Time ultimate. Interesting. Hey, you're pretty good.
Tüh be, saldıramadım arkadaşlar. Çok kötü oldu.
Was speed.
Tamam. Yaşam sökme yaptık. Güzel. doksan altı doksan dokuz. Ortaya bir kez daha aldık. Müthiş oldu bu. Toplu görebilsem. Bek ölme. Bak ölme. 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 Yapma bunu.
I'm not kidding.
Tamam Sky.
I brought you a present.
I am not afraid.
Tüh be. Ay ölmedi be. Çok az canı kaldı. Yine bombayla alanı ölecekti ama ölmedi. Tamam. Bir yaşam sökme daha.
That was a close one.
Bek hadi bek. Bek hadi bek.
How?
Of.
Do this.
Wow. Kinese çaktı. Bak görüyor musun? Tam ileride, en ileride Kinese var abi işte. O beni görüyor. Pat yapıyor abi, canımı alıyor direkt. Direkt alıyor abi. Hiç acıması yok. Öncülüğü biz kuracağımızı onlar bizim önümüze doğru geldi. Şu an biz
You cannot hide. Nice shot. Get down, sniper!
I am the Juggernaut.
I am wounded. I'm not.
Ruan paket.
I've got your back.
Abi arada kaldım resmen ya, şaka gibi. Tamam, oraya da aldılar abi. İlerletiyor muyuz? Biz ilerletiyoruz, tamam. O zaman abi biz saldıracağım da şey ilerletmeye çalışırsak biraz daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Bir dakika, toplu durmamız lazım. Şurada Kinessa var. Serisi öldü.
Garrosh incoming!
Seri geldi gel, öl öl öl. Kaç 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 kaç. Adam bizi ortaya topladı, şaka gibi ya. Ben kaçmaya çalışırken adam bizi ortaya topladı.
Ooh, I like.
Uh, that was a close one.
Ya bak işte bak ya, deminden beri, demin elden beri burada bekliyor. Ne yapıyorsun abi? Arkadaşlar sığınacak limanı ikiye getirdim. üçü almak için dokuz yüz lira krediye ihtiyacımız var. Ee, yetenek bekleme süreslerini yüzde on azalttım. yüzde yirmi azaltmak için altı yüz kredimize ihtiyacımız var. Ulti durumunu yüzde yirmi arttırdım yedi yüz elliye kadar. yüzde otuz arttırmak için yedi yüz elli krediye ihtiyacımız var. Yaşam sökme şu an full zaten. Yani yaşam sökme full. yüzde otuz can çalıyoruz. Her atışımızda yüzde otuz can çalıyoruz arkadaşlar. yüzde otuz iki de şu an ultimiz var arkadaşlar. Dolu. Şöyle yapalım.
Burn, monster!
Toplanalım diyelim. Evet, iki saniye var, bir saniye var. Ortaya almak çok önemli. Ortaya geçin hemen, ortaya alalım.
Grenade! Enemies on point.
Help the tank!
Great shot.
Tamam. Güzel. Güzel. Canımı doldur. Hop. Tamam, alıyoruz ortaya şu an.
My wounds are healed.
Alıyoruz ortamı şu an.
Thanks.
Güzel, yüzde altmış.
Good as new. It's up!
Help the front line! Assist the tank.
Oy! Sky geldi. Ha! Aa, yüzde doksan dokuz, alın şunu. Alın abi şunu. Alın abi şunu. Ölmeyin. Ölmeyin, alın şunu. Öldürün. Öldürün. Sky geldi. Ah, serisi öldürdü. Gittik. Tüh. Tamam, adamlar da şu an. Tamam, geldim. Geldim. Ölme. Ölme. Reus ölme. Yapma.
Onu da katlettim be.
Gather round.
Alan bizde, alan bizde.
I can do this all day.
İşte bu be.
Good omen rises.
İşte bu be. Onu da aldım be. Şöyle salla. Geldim. Geldim.
Not yet.
Boom. Öl lan. Ölmedi be. Ölmedi be. Orada çok iyi katlettim. Hem Seris hem Ruam'ı hem Kinesa'yı. Sky'ı da katlettim galiba orada. Ya bir şeyler yaptım ama orada çok iyi oldu be. Ya ortaya almamıza yaradı abi. Ortaya almamıza yaradı.
Ah, much better.
Oy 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 kaç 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 kaç. Ay son anda kaçtım. Son anda kaçtım oradan.
Pick up the pace. I've got your back.
Öl lan. Lan oğlum Sky rahat bırak iki dakika ya. Tamam. Geldim. Ultiyi kullanmayacağım abi. Alan zaten bizde.
My face healer.
Not ready.
Bak bak bak. Ha gördü beni oradan. Ha. Oğlum arkadan dolanıp gelmem mi ben sana şimdi? otuz saniye var neyse de. Bir saniye.
Gather round.
Oo. Tamam. Şunu da. Geldim. Neyse arkandan gelmem biraz zor olacak.
Bird monster.
<laughs> Gördün mü Sky gene beni takip etti orada. Çok fena bir adam ya. Bana odaklanmış geliyor. Bak şimdi biz kazanıyoruz, ortaya alıyoruz. Onlar savunma yaptığı için bir puan daha alıyor. Ne oldu abi skor? Ne oldu? Skor üç üç oldu abi. Şimdi bak üç kere yani üç kere ortaya almışız. Kalkarlar şimdi ortaya alırlar, kazanırlar.
They seek to rob us.
Bununla ilgili düzenleme gelebilir. Bak aynısı bizde de olabilir. Sıkıntı yok ama bununla ilgili düzenleme olabilir. Önemli olan ortaya alabilmek. Yani
Careful, I bite back.
ben biraz bekleyeceğim. Ortaya gelsinler abi.
It's up!
Bak çaktı. Geldi.
Incoming! There goes the clock. Great shot! Not yet.
Aldık abi. Orta bizde. Orta bizde. Hop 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 yavaş yavaş yavaş, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ne oluyor oğlum? Oğlum öldür şunu. Öldür şunu. Öldür şunu. Çok acele kaldı. Vur, öldü. Güzel. O da öldü.
Beauty never dies.
Oo. Geldim. yüzde yetmiş ulti.
Try and run.
Aa, yüzde altmış dokuz. Tamam, orta halen bizde. yüzde yetmiş iki. Tamam, şu an ortadalar adamlar da. Kimse alamıyor. Bir savaş var ortada şu an. Geldim.
I've got your back.
Oy oy kaç kaç kaç. Tamam, Kiresa paket.
Not ready.
Ortaya al. yüzde yetmiş beş güzel. Sky geldi.
The god.
Much better.
Spot healer. Yeah. Hey, you're
Öldü be. Alın şunu yüzde doksan dokuz. Alın şunu. Al. Alman lazım. Alacağız. Tamam bizde.
Yeah.
Yapmayın. Ölmeyin sakın. dört saniye. üç saniye. iki saniye. bir saniye. Doğdum. Geliyorum. Geliyorum. Aldık mı? Kazandık be. Ben doğdum gelecektim ama kazandık işte bu. Ultim de fulldü. Güzel. Ruan mükemmelsin. Abi. İki takım da efsaneydi. Takım olarak. Ama biz daha iyi oynadık. dört defa ortaya biz aldık abi. dört defa ortaya biz aldık. Güzeldi. Tam yüz elli bin iki yüz seksen bir hasar vermişiz arkadaşlar. Çok güzel. Yani şu ana kadar en çok hasar verdiğim oyunlardan birisi arkadaşlar. Güzel oyundu. Muhteşem bir oyundu. Sevgili arkadaşlarımın ellerinin, kollarının, yüreğini sağlık. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buradan beni izlerler mi bilmiyorum. Yabancılar ama.
Ama belki izleseler bile anlarlar mı? Ne her neyse. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için Paladins'in en iyi oyunu olarak geçen şu ana kadar Paladins'in en iyi oyunu olarak geçen bu oyunu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz de sadece bir tuşla abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok severim. Bay bay. Saçımı da düzelteyim. Şimdi bay bay. <laughs>